Son yıllarda iklim değişikliğinden dolayı acayip bir e, böyle yangına hazır bir vaziyete geldi ormanlarımız. Keçilerin girmediği alanlar, keçilerin otlamadığı alanlarda yangın o kadar hazır bir vaziyette bekliyor ki bizleri. Çünkü neden diyeceksiniz? Keçiler dipteki otları yiyip, dipleri çapalayıp, diplerindeki böyle hastalıkları önleyip yangını önleyecek gezinti yapmadığı zaman ormanlarda hemen hemen bugün kibrit çakmadan yanabilecek vaziyete geldi. Niye derseniz iklim öyle hızlı değişti ki son yıllarda bunu biz insanoğlu kendi ellerimizle yaptık. Ee, niye ellerimizle yaptık diyeceksiniz. Kolay yaşamayı tercih ettik, zorluklardan uzaklaştık ve kolay yaşayacağımız yerde çadırlarımızı terk ediyor insanlar, yaşam alanlarını terk ediyorlar. Değişik bir yaşam, yani yok ederek bir yaşam biçimine e, yöneldi insanoğlu. Bu yaşamı tercih edince elbette ki değişik değişik hastalıklar, değişik değişik yangınlar ve insanın e, e, var olan, uzayacak olan ömrünü kısaltacak bir şekilde e, çok e, sıcakların artıp ve iklimi hızla değiştirdiğimiz günlere daha hızlı gidiyoruz. Koşar adımlarla gidiyor, e, gidiyoruz. Bunun sebebi de yaşam alanlarını insanların terk etmesi.